Ha evet, pelikan oynuyoruz arkadaşlar. Olabildiğince yiyeceğiz. Sessiz sessiz dolaşıp yiyeceğiz.
Ağlayacağım.
Tır tır tit tit tut. Ece kız. Yanlış mazot kullanma.
Ne? Hepsi fakirlikten abla. Yemin ederim hepsi fakirlikten.
Ya ne yapacaksın? Hepimiz fakirleştik kız.
Vallahi hepimiz fakirleştik.
Sen gel bakayım şöyle.
Ay ya, tükürür müsün beni?
Yok.
Tükürür müsün?
Tıt tırı tırıt.
Tükür beni.
Ne yapıyorsunuz burada?
Tükür beni.
Andy ile Çatı bilmem kim.
Ya bak bekle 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 bekle. Bak yüksek ihtimalle ben şimdi öleceğim, tamam mı? Ben medyumum. Vallahi billahi medyumum. Herkese medyumum de.
Tamam.
Bu da benim bir kıyağım. Ay.
Yalnız kalma orada.
Yanlışlıkla bastım. Bastım. Görev sandım.
O zaman hazır basmışken şöyle bir bilgi vereyim ben.
Pelikan benim rızkımı da yedi.
Andy bir de Cahit Lami ölmüş ama Andy ile Cahit Lami bu aşağıda şeydeydi. Sabotajın oradalardı. Depoda. Bilginiz olsun sadece.
Burada Enli kim?
Andy şu yeşilliyle ölen Cahit. İkisi.
Abi yeşilli Tonyuk değil mi? Ben de Tonyuk yazıyor.
Buyur.
Ya kafama ha, Andy yaşıyor ki ölmemiş Andy. Hayatta.
Andy yaşıyor, Cahit ölmüş. İkisi
4
Ha,
sabotajın oradaydı.
Endi'den al gel canım sen.
anladım.
Nereye
Bir de ben
4 Karadenizlik var mı?
eksiltiyorsun sen?
bir de ben
Hayda abla niye öyle dedin?
Ne bil, ben de Karadenizliyim
Niye
Yo yok da
de.
Kimle şey yapıyoruz?
Ben de Karadenizliyim. Saat 12'yi geçti ya.
He.
Ondan dedim.
olabilir olabilir olabilir.
Nerelisin abla sen? Nerelisin abla?
Ben Orduluyum.
Ha ben de Giresunluyum.
Ben
Abo.
Yakın.
Trabzonluyum.
Giresun musun lan?
Abo.
Neresindensin lan?
Görele. Ben Görele.
Nereli?
Takashi laboratuvara gelir misin?
Zort.
Bu arada talih kuşu var mı?
Ne oldu lan? Sen de mi?
Bekle Anladım.
Ben talih kuşuyum. Laboratuvarda olurum.
Adaletin bu mu dünya?
Gel bakayım oraya gel.
Oyda.
Haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi. Heh geldi. Sırayla girelim. Lan
Abla ne yaptın?
Geleyim mi?
Dereli mi?
Ha şey.
Dereli mi?
Medium'um.
Ha dereli.
Tamam.
Ben bayağı bilmiyorum lan.
Aha. Evet, kapılar kapandıktan sonra laboratuvarın üstünde yürüyordum. Orada birisi duruyordu ama hani cesetten öncesinde duruyordu. Ben yürüdüm ve cesedi gördüm. Raporladım.
Bu arada benim şöyle bir infom var. Bu siyahlı arkadaş oyun başına elektrik sabotajı yapmıştı. Ve hala hayatta.
Aynen. Orada duran da zaten siyahlı arkadaştı ama
Bence net asalım yani.
orada o kesmiş olsa orada durması biraz saçma olur. Yani çok fazla bir mesafe değildi.
O zaten Tavşancım 3. infoda gelmiş. Mesajlara bak. Turunculu arkadaş katil şey diyor. Umut katil diyor. Yani 3 info.
He, tamam o zaman.
Ya atın orada.
Aa,
Bak sesi yapan da belli oldu. Sesi yapan da belli oldu.
Allah ya. Bak ben sana
Şey Van'la bir seni lütfen atar mısın?
Atacağım tabii zaten. Kaybol. Abla
Ya mal mısın kardeşim? Komik mi oluyorsun? Böyle yapınca komik mi oluyorsun? Komik misin şu an? Hayır komik misin?
annesinin sesini kaydetmiş.
Hayır Vasfın
Gerizekalı ya. Annesinin sesini kaydetmiş, millete dinlettiriyor.
komik değil ya.
Haydi gidelim, haydi haydi gidelim, haydi haydi
Abi ne kadar saçma yaptı bu arada.
O ne be abla?
gidelim.
Gene bir tane sahiplenmiş hayvan bak.
Nasıl? Ha ben mi? Evet.
Tam da he.
Evet. Bak tek gözlü canavarım var.
Abla sen
Bak bak.
pelikan değilsin değil mi abla?
Ben mi? Hayır canım.
He.
O öyle olsam seni çoktan yemiştim.
Ben değilim ki.
Değil mi? Değil mi?
Sen nesin?
Ben
Güvercin kazandı.
Güvercin kazandı.